Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Buradayız şu anda yani. İlk önce tabi görev yapacağız. Bu bölüm birazcık görevle geçecek. Birazcık görevsiz. Yani karışık. İlerliyoruz şu anda. Bayağı ilerledik şu anda. Uçuyoruz yani. Bildiğiniz uçuyoruz yani. Gentek'e gitmek zorundaymışız. Öyle söylediler bize. Anahtar varmış. Anahtarı alacakmışız. Anahtarımızı alalım. Çıkalım gidelim. Tabii siz bu videoyu Tomb Raider'dan sonra izleyeceksiniz. Öyle olunca da öyle oluyor yani. Evet, şu anda değişim geçirdik. Ne yapacakmışız? Orada kapıyı açacakmış, içeri girecekmişiz. Şöyle yapalım da iyi olsun. Ondan sonra devam edelim. Böyle. Ölmemek için koşuyoruz
Ben biraz çiftliğe kadar gideyim.
arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani ölmemek için koşarsanız çok iyi olur. Kamufle olalım. Şöyle şuraya geçelim. Tamam, bu şimdi bu adam bizi korur. Bizi korur. Bizi daha iyi yapar. Çünkü bu adam onların kaptanı gibi bir şey oluyor yani. Komutası, kaptanı gibi bir şey oluyor yani. İlerlemeye devam edelim. Evet, kapıyı açalım da kapıyla girelim arkadaşlar içeri. Access dedi. Açacağız dedi yani.
Don Mercer's pet projects.
Açabilirsiniz dedi. Bizim bu en baştaki yer değil mi burası? Ona benziyor. Yani ona benziyor gibi bir şey, öyle bir şey olmuş yani. Ona benziyor gibi duruyor. Neyse, biz E'ye basıyoruz. Diyor yani şurada koskocaman bir tane şey var yani diyor.
This is what you get for playing God, assholes.
Evet, şu anda bayağı şeyler yani çıkıyor. Bayağı hayvanlar mı desem, zombiler bile değil.
Now this is justice.
Zombiler olsa hadi neyse. Ama zombiler bile değil. De biz nereden gideceğiz şimdi oraya? Ha, buradan, ha tamam, güzel. Şimdi biz birazcık şey yapalım. Ben burada keseyim arkadaşlar. Açtığım zaman gelirim.
Şimdi skin, bu skin'i nasıl oluyor? Şu şekilde bayağı bu eski işte şeyin neydi, Alex Mercer'ın skill'i. Şöyle vuralım. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Şimdi E'lik oldu o. E'lik oldu. Şimdi alıyoruz. Çektik. Kopardık. Bayağı bir can gitti. Şunları vurmuyor tabii ki. Şöyle yapalım. Ondan sonra yine bir sağ bir sol geçirelim. Şu adam bizi çağırıyor ama ona yaklaştık. Öldürdük arkadaşlar onu. Yine başka bir şeye geçelim. Şöyle yani biliyorsunuz. Şöyle tutalım onu. Yine başka bir şeye geçelim. Güzel, böyle iyi oldu arkadaşlar. Bayağı ilerliyoruz şu anda yani. E istiyor oradan. Öldü o. Onu öldüremedim çünkü bu bana engel oldu. İlerliyoruz. Kapandı. Ben de kapandım. Yine kapandım. Yine kapandım. Yine kapandım. Evet, şimdi tam eğilik oldu arkadaşlar. Alalım. Kafasını koparttık. Evet, yiyoruz onu.
One ugly mother at a time.
Şimdi buradan kurtulalım.
You just keep finding.
Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, hepsini öldürmeye başardık neredeyse. Yukarıda mılar? Galiba yukarıdalar. Yukarıya çıkalım. Buradalar işte. Burayı da öldürelim. Öldürdük burayı da. Evet, yani bu skin'in yani ismi Alex Mercer skin yani. Onun armorunu kullanıyoruz şu anda. Kamufle olalım. Açtık. E'ye basacağız. Yukarı çıkacağız.
Evet, yukarı çıktık. Yukarıda sakin bir hava var. Sakin gibi bir hava var. Geçelim. Geçelim. Evet, yine bir şeyler oluşuyor. Evet, bir şeyler oluştu. Bir şey oluştu. Continue dedik. Yani bazı saldırılar oluyor. Biz şeye gidelim. En baştaki yerimize gidelim. Daha iyi olsun. Daha güzel olsun. Evet, geldik. Buraya geldik. Şu anda buradayız. Şöyle bir düşelim aşağı. Bir önceki bölümde gösterememiştim fazla özelliklerini. Özelliklerini falan gösterememiştim. Ondan sonra eksiklikler yaşıyordum. Ama bu sefer gösterdim yani.
Kumandanım ne yapıyorsunuz yerde? Salak, görmüyor musun? Kapana yakalandım. Evet. <laughs> Kurtarın beni. Kurtarın onu.
Gösterebilirsem göstermiş olacağım. Gösteremezsem gösterememiş olacağım. Öyle bir şey olacak arkadaşlar. Yani tank yemiyor. Koskocaman tank. Evet, kafasına vurdum. Bizi bekliyor. Tam bir kafasını kopardım. Kafası gitti. İlerlemeye devam edelim. Devam edelim ilerlemeye. Arkadaşlar bizi burada yerler. İlerlemeye devam ediyorum. Burası çok kritik, çok kritik bir nokta. Yine de ilerliyoruz. Biliyorsunuz ki uçağı alabiliyor. Yani alabiliyor uçağı. Aldık şu anda. Şu anda helikopter bizim. Evet, bizim şu anda helikopter. Helikoptere sahip olduk. Yukarı çıkalım. Bunu patlatayım da gelmesin benimle birlikte. Buradan gidelim. Evet, ya sağa dönelim. Bir de sola dönelim. İleri doğru gidelim. Bir M konumlu bakalım. Şöyle ilerleyelim. İlerlemeye devam ediyoruz. Evet, izimizi kaybettik. Tabii ki uçağın içinde de kamufle olabiliyor. Böyle bir şey mümkün. Oyundaki özellikler bayağı çok çok var yani. Anlatabildiysem. Sağ tık füzeler kontrol ediyorsunuz. Füzeleri atıyorsunuz.
Evet, uçaktan inelim. Uçak mıydı neydi ben de bilmiyorum ama yani inelim. Ondan sonra buraya çağıralım. Bayağı kişiler çağıralım yani buraya. Tabii ki bunun ismini istiyorsanız ben vermeye çalışırım yani. Vermeye çalışırım yani, öyle bir şey yapmaya çalışırım yani. Evet, geldiler şu anda. Yani tabii ki ismini istiyorsanız veririm tabii ki ama yani like olması lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki like'lar çok az oldu. Hiç gelmiyor neredeyse. Evet, vurduk şimdi. Evet, şimdi şey istiyor. Kafasını koparttık. Yok, kolunu kopartmışız. Kafasına vurduk. Şuradaki zombi alalım. Evet, onu yedik. İlerliyoruz. Vurmaya devam ettik. Kafamıza vurdular. Yine vuruyoruz. Koştuk. Bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha. Evet. Aldı bizi. Öyle bir dövüyoruz ki arkadaşlar şu anda. Pestilini çıkartıyoruz ama öyle ölmüyorlar. Evet. Bunu da çıkartalım kafasını. Kafa falan bırakmıyor kadar arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Şöyle bunu da öldürelim. Şimdi hepsini öldürelim. İlk önce savunalım kendimizi. Sonra öldürelim. Evet, hepsini patlattık. Neredeyse öldüler. İki tanesi geliyor. Hemen hazırlayalım mızraklarımızı. Evet. Evet. Şimdi bir tane kişiler çağıracağım. Ondan sonra onları öldürecekler. Öldür. Öldür onu. Öldür onu.
Kafasını koparttık. Yine koparttık kafasını. Bunun da kafasını kopartalım. Kurtulduk arkadaşlar onlardan. Bayağı kurtulduk şu anda. Şunu öldürelim. Öldürürsün onu. Evet. Aldık. İlerlemeye devam edelim. Burası kan gölüne döndü arkadaşlar. İlerliyoruz. Zorundasınız arkadaşlar. Tekrardan B'ye basmak zorundasınız. B'ye tekrardan basmazsanız ölür yani, bildiğiniz gibi yani. Arkadaşlar bunlar bitmiyor galiba. Bir tane daha şuna saldıralım. Kırbacı bu arkadaşlar kırbaç, Witch Fist yazıyor. Fist. Yani Witch Fist yazıyor. Witch Fist kırbaç demek. Yani ona şak vuruyor. Şak alıyor. Şak kafasına vuruyor. Bu balçıklar. Tabii ki balçık şey yani o balçıkların şeyler yani o işte içinde kan var. Kanla birlikte veriyor onu. Biz bunu deneyeceğiz. Sağ tık. Sağ tıka basmak zorundasınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada 1, 2, 3, 4, şu 5. 5 tane saldırı hakkı var. Yani şu klasik bildiğiniz gibi. Yani her Tomb Raider'da görüyorsunuz. Böyle pençe atıyor. Şak şak şak. Yani normal klasik. Ben klasik olmayanlardan deniyorum. Evet. Yani gördüğünüz gibi kolunu kestik. Yanlış görmediysem. Evet. Yedik, bitirdik. Oo, parçaladık arkadaşlar. Burası resmen cenaze namazına döndü.
Hepimiz gideceğiz.
Paşama da yapıştı ip gibi.
Cenab-ı Hak ne zaman isterse. Ya koskoca adamlarsınız. Yakışıyor mu böyle itişip kakışıyorsunuz ya?
Hocam ufacık boyuyla makam mekiyorsun da önün sırada duracağım diyor. Sanki sevabı daha mı fazla yazıyor önünde durunca hocam, değil mi?
Allah.
İnşallah ölüyü defnedebiliriz. Defnedilecek bir tane ölü varsa defnedebiliriz arkadaşlar. Ölü de kalmadı artık. Allahu Ekber. Arkadaşlar böyle bir saldırı yok. Yok yok. Yani ağızlarını bunlarını kırıyor.
Kafalarını kırıyor. Yani artık insanlar bitti yani. Görüyorsunuz. Yani ölüleri bile yiyorlar. Neden yiyorlar? Şu yüzden. Şimdi bunlar insan ya, yani zombi insan. Bağırsaklar çalışması için yemesi lazım. Yani şunla şu yiyebiliyor yani birbirine. Şu. Öyle oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yaparsanız çekersiniz. Klasik bu da yani. Bu da klasik. Klasik, eğer klasik severseniz klasik yapın. Eğer klasik sevmezseniz klasik yapmayın yani. Yani o sizde yani sizde kalmış bir iş. Yani bizim bu Prototype 2'nin 3'ü gelecekmiş. Öyle bir şey olacakmış. Yani adamlar yapıyorlar şu anda. Bilmiyorum yani ne durumda bilmiyorum ama adamlar şu anda yapıyorlar. Yani o haber doğruymuş. Ben de bekliyorum nasıl bir şey olacak. Ama galiba ben anladım nasıl bir şey olacağını. Çünkü çok bariz. İkinci oyundan nasıl bir şey olacağını da, nasıl bir şey olacağını. Kafası yani görüyorsunuz. Kafasını oraya bıraktı. Şu bize vurdu. Kafasına vuralım. Şunu da vuralım. Şunu da vuralım. Şunu da vuralım. Yine keselim. Keselim. Kestik. Kestik. Kestik, kestik, kestik. Ve yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu videoyu siz yarın bayramdan yani bayramda video paylaşacağım. O videonun en sonunda yani Tomb Raider'ın en sonunda göreceksiniz bu videoyu. Liste dışı tutacağım bu videoyu ve paylaşacağım. O yüzden yarın video günüm Tomb Raider çekeceğiz. Bugün de prototype çekeyim dedim. Öyle neyse ben burada gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağda solda çıkan videolarımıza bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.